Çok değerli basın mensupları, Sayın İl Başkanım, değerli arkadaşlarım, değerli hemşerilerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Yarın Genel Başkan Yardımcımız, tanıtım ve medyadan sorumlu Sayın Faruk Acar'ı genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantımızı gerçekleştirmek ve bir dizi programımıza katılmak üzere Gazeteler, Cem, Gazeteler Cemiyeti'ni de ziyaret etmek üzere Erzincan'ımızda misafir ediyoruz. Bu vesileyle düzenleyeceğimiz toplantımıza ve programlarımıza siz basın mensuplarımızı ve tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz. Değerli basın mensupları, Erzincan'ımızın iki bin yirmi altı yılı yatırım programı resmi gazetede yayımlanmış, sosyal medyada, basında ve valimiz tarafından kamuoyuyla paylaşılmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Tüm Türkiye'de yatırım bütçesi için ayrılan ödenek bir trilyon dokuz yüz yirmi milyar T L'dir. Bu program kapsamında tarımdan ulaşıma, eğitimden sanayiye, sosyal hizmetlerden enerjiye, sağlıktan eğitime kadar birçok alanda Erzincan'ımızın kalkınmasına, istihdamına ve yaşam kalitesinin yükselmesine katkı sağlayacak projeler yer almaktadır. Ayrıca ilimizle birlikte diğer illerle müşterek yürütülen önemli yatırımlar da programda yer almıştır. Devletimizin güçlü desteğiyle hazırlanan bu yatırımlar üreten, büyüyen Erzincan hedefimizin somut adımlarıdır. iki bin yirmi altı yılı yatırım programında yüz otuz sekiz proje yer almıştır. Bu projelerin toplam tutarı ise otuz sekiz milyar dört yüz on beş milyon T L'dir. iki bin yirmi altı yılında sene başı ayrılan ödenek beş milyar üç yüz elli beş milyon T L, Sivas, Divriği, Erzincan, Erzurum, Kars konvansiyonel tren hattının rehabilitasyonu, sinyalli ve elektrikli hale getirilmesi projesine altı milyar sekiz yüz doksan altı milyon T L ayrılmıştır. Böylece toplam yatırım miktarı Erzincan için on iki milyar iki yüz elli iki milyon T L olmuştur. Tüm projelerin Erzincan'ımıza, ilçelerimize ve kıymetli hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara şükranlarımı sunuyorum.
Burada sizlere bir hususla ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz her platformda Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, bakanlarımıza, yetkili bürokratlarımıza sakal tutan Kızıldağ ve Ahmediye tünellerinin yapılması gerektiğini, Erzincan'ımız için ve diğer komşu illerimiz için elzem olduğunu söylüyoruz. Yazıyoruz, dillendiriyoruz. Bunu söyleyen, dillendiren, yazan herkese de teşekkür ediyoruz. Ulaştırma Bakanımıza mecliste yazılı olarak sorduğum bu konularla ilgili soruya cevaben dedi ki, devam eden projelerimizin yanında Sivas, İmralı, Erzincan yüksek hızlı tren hattı yatırım programında var. Gerekli ödenek sağlanır sağlanmaz çalışmalara başlayacağız. Cevabı Ulaştırma Bakanımızın cevabı bu. Kızıldağ, Sakal Tutan Ahmediye tünelleri ve bağlantı yolları projeleri onayı alınmıştır. Bütçe sağlandığında çalışmalara başlanacaktır. Bu Ulaştırma Bakanımızın sorumuz karşısında verdiği cevap. Programda yer alan yol, tünel ve demiryolu yatırımlar için de süreci biz yakından takip ediyoruz. Ana muhalefetin milletvekili bize halktan özür dileyin diyor. Asıl özür dilemesi gereken kendileridir. Neden mi? Ülkemize, milletimize hiçbir emekleri olmadıkları için, C H P'li belediyelerin halka su veremedikleri için, çöpleri toplamaya, toplayamadıkları için özür dilemesi gerekir. Biz AK Parti olarak Erzincan'a üniversiteyi, tavuk kombinasını, çevre yollarını, modern stadyumu, Sansa yolunu, Ergan Dağı Kayak Merkezi'ni kazandırdık diye mi özür dileyeceğiz? Kızılay Maden Suyu Fabrikası'nı, on beş bin TOKİ konutunun yapımı, bin yedi yüz altmış yeni konutu yapacağımız için mi özür dileyeceğiz? Havalimanını yaptığımız, bal ve süt fabrikalarını kurduğumuz, Turnaçayır ve Ballı barajlarını yaptığımız için mi özür dileyeceğiz? Köy yollarının yüzde doksanını tamamladığımız, tarım göletlerle destek, tarımı göletlerle desteklediğimiz, okullarımızı depreme dayanıklı hale getirdiğimiz için mi? beş yüz yataklı hastaneyi bitirdiğimiz, bin kişilik spor salonlarını yaptığımız, Ergan'daki otel yatırımlarını Erzincan'a kazandırdığımız için mi özür dileyeceğiz? Ulaşım yatırımları ortadadır. Demir yollarında Sivas'tan Kars'a uzanan hat yetmiş beş milyarlık yatırımla modernize edilmektedir. Bütün bunlar ortadayken Erzincan'a hiçbir şey yapılmadı demek ya bu şehri tanımamaktır ya da bilerek görmezden gelmektir. Ayrıca il başkanımızın bürokratlarla ve il müdürlerimizle yaptığı ziyaretlerin bazı çevreleri rahatsız ettiğini, üzdüğünü duyuyoruz. Üzülmeyin kardeşim. Türkiye bir parti devleti değildir. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarının vali gibi davrandığı dönemler çoktan geride kalmıştır. Siyasi partiler demokrasimizin vazgeçilmez unsurlarıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hem devletimizin başı, hem yürütmenin başı, hem de partimizin genel başkanıdır. İl başkanımız da ilimizde Cumhurbaşkanımızın siyasi temsilcisidir. İl başkanımızın il müdürlerimizle birlikte organize sanayi bölgesi ziyaret etmesi, sahadaki talepleri yerinde görmesi ve çözüm üretmeye çalışması kadar doğal, meşru ve doğru bir yol yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerdeki bürokrat, bürokraside neler yaptığını, neleri yapmadığını biz gayet iyi biliyoruz. Bu konuda C H P'nin söyleyeceği bir şey yoktur, nokta. Değerli basın mensupları, bu şehir gerçekten çok şanslı. Karşılaştığımız her meselede bu toprakların evladı Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın desteğini her zaman yanımızda hissediyoruz. Kendisine buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Halkla güçlü bir iletişim kuran, şehrin her sorununu hassasiyetle yak, sorununa hassasiyetle yaklaşan bir valimiz var. Ben de milletvekili olarak Ankara'da bakanlıklarla, bürokrasiyle Erzincan'ımız için var gücümle çalışıyorum. Belediye başkanımızla tam bir uyum içinde çalışıyoruz. Kentsel dönüşümünü birlikte yapıyoruz. İl Genel Meclis Başkanımız, Vali Yardımcılarımız, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, il müdürlerimiz ile uyum içinde çalışıyoruz. İl başkanlarımızla saygı çerçevesinde uyum içindeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Mustafa Sarıgül de Erzincan'ımızın tanıtımı ve reklamı konusunda önemli katkılar sunuyor. Herkes bilir ki birileri konuşur, AK Parti yapar. Lütfen gelin dostluğun, kardeşliğin ve hoşgörünün şehri Erzincan'ımızda gereksiz polemiklerle huzursuzluk oluşturmaya çalışmayalım. Bu konuda C H P'nin söyleye, Cumhuriyet Halk Partisi'nin söyleyecek bir sözü yoktur. Herkes kimin ne ile uğraştığını iyi bilir.
Yaparsa AK Parti yapar, yaptık yine yapacağız nokta.
Aşırı kalın bir listeyle gelmişsiniz ama listenin içeriği nedir acaba?
Bunlar sorular için yani.
Yalçın Bey. Ee,
Erzincan'a ne yapıyoruz diye sorabilirsiniz.
su ve çay.
Belki bazı şeyleri bilmek istersiniz. Çünkü hakikaten yatırım programı ülkemiz içinde, Erzincan'ımız içinde çok önemli.
Onun ayağı nerede?
Yani devletin topladığı vergilerden hangi ilimize ne gibi yatırımlar yapacağını belirten bir kitapçık. Yaklaşık üç ay boyu buna çalıştık. üç ay mecliste, Plan Bütçe Komisyonu'nda, genel kurullarda Türkiye'mize ne yapabiliriz, neyi yapabiliriz, ilimize neyi yapabiliriz, bununla ilgili çalışmalar yaptık. Bu kocaman kitabı oluşturduk. Bu kitabın içerisinde hangi ile ne yapılacağı belirlenmiş bir kitap. Bunun adına da tabii Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Stratejisi Bütçe Başkanlığı Yayınlar Kamu Yatırım Programı. Adı bu. Bunun içerisinde yüz otuz sekiz tane de Erzincan'a proje var.
Şimdi Sayın Ulaştırma Bakanı'na e, soru önergesi verdiniz. E, özellikle hızlı trenle ilgili bir açıklaması cevaben oldu. Bu iki bin yirmi altı içerisinde bu hızlı trenin Sivas'tan Erzincan'a yatırım programına alındığı söyleniyor ama yatırımlara başlanacak mı?
Şimdi bu projeler genelde üç etaptır. Birincisi düşünülür. Şöyle bir proje ülkemiz için yararlı mıdır? Sonra o projeler yapılır, maliyeti çıkarılır. Hakikaten e, fizibilite etütleri yapılır. Daha sonra da eğer uygunsa yatırım programına alınır. Yatırım programına alınmak ne demek? Devlet kendisi, yani Cumhurbaşkanımızın imzasından geçerek bakanlıkların da karar verdiği, ben bu projeyi yapacağım, yapmak istiyorum, bu buna kararlıyım. Ondan sonra başlanır buraya ödenek ayırmaya, aramaya. Yani para olursa yapılır anlamına e, para aranmaya. Şu anda bu sene maalesef oraya ayıramadık. Yani hızlı trenin yapımına henüz para, para ayrılamadı ama ihalesi yapıldı. Nereye kadar? Hafiye kadar ihale yapıldı, inşaatına başlandı ama para ayrılamadığı için daha çok deprem bölgesine, daha çok pandemiye ayırdığımız için buraya ayıramadık. Ancak iki bin yirmi altı inşallah toparlanma yılı olacak ve ayıracağız. Evet.
Sayın Vekilim, Erzincan'ın sürekli göç vermesinin temel nedeni sizce nedir? Bu göçü durdurmak için mecliste Erzincan özelinde bir girişiminiz oldu mu?
Evet, Erzincan, Erzincan hem göç veriyor hem göç alıyor. Nüfusu azalmıyor. Dolayısıyla da elbette ki hiç göç vermesini istiyoruz ama bunun için de tabii ki hakikaten çalışma alanları doğru olması lazım. Şu anda Cumhurbaşkanlığımız ve hükümetimiz çok önemli bir konu üzerinde çalışıyor. Bugünlerde yayınlanacak Gençliğin Gücü Projesi. Yani biz şunu görüyoruz ki gençlerimiz bir yerde çalışmak istediği zaman genelde tecrübe arıyorlar. Onun için bu tecrübe süresince ücretini devlet ödeyecek. Çok önemli proje. İnşallah başlayacağız. Yani Erzincan istihdam açısından daha güçlendirilmelidir göç önlemek için.
Sayın Vekilim, Trabzon-Erzincan Demiryolu projesi için e, takip ettiğimiz kadarıyla Trabzon'da, özellikle Karadeniz bölgesinde ve o illerde büyük bir mücadele var. Fakat Trabzon-Erzincan demiryolu olmasına rağmen Erzincan'da bu proje hiç konuşulmuyor.
Yani hızlı tren Erzincan'a geldikten sonra daha çok konuşulur ama inşallah gelirse, şu anda onun projesi de hazır. Yani Erzincan, Trabzon Demiryolu projesinde yapımıyla ilgili bütün projeler yapıldı ama önce Sivas Erzincan.
Bir de merkez çarşısı ile ilgili, özür diliyorum.
Sayın Vekilim ben
E, kamulaştırma çalışmaları ikinci etap için, bu Cami Kebir'in önündeki bölüm için e, sonuçta belediye başkanımız ittifak adayı olarak belediye başkanı seçildi ve bu konuda bakanlıktan e, heyet geleceği ve kişilerle birebir görüşülüp kimsenin mağdur olmaması için ortak bir noktada buluşulması konusunda görüşmeler yapılacağı söylenmişti. Bu ekip, bu heyet ne zaman gelecek? E, çünkü oradaki hak sahipleri şu anda e, kafalarında birçok soru işareti var.
Evet. Şimdi e, merkez çarşısını dönüştürmek istiyoruz. Dönüştürürken de altına iki katlı otopark yapmak istiyoruz. Erzincan'ın temel ihtiyaçlarından birisi ve hakikaten projesinde en iyi olmasını istiyoruz. Bu çalışmayı yaptık, gittik. Ee, Çevre Bakanımıza, valimiz, belediye başkanımız, biz, il başkanlarımız gittik. Çevre Bakanımızla görüştük. Orada alınan karar şu: Çevre Bakanı koordinatörlüğünde belediye başkanlığı birinci ve ikinci kısımlarda istimlak çalışmalarına başlayacak. Yani Cami Kebir'in altında ve üstünde. Üçüncü ve dördüncü kısmı, yani caddenin altı ve e, cumartesi pazarının olduğu bölümü de daha çok bakanlık yapacak. Bu illa kesin hatlarla, çizgilerle belli değil. Yani kim ne e, yapabilirse yapacak. Belediye başkan başkanlığı Burada uygun gördüğü yerleri satın alıyor. İstimlak gibi görmeyen de satın alıyor Razı Pazar. Bu ayın sonunda, yani ocağın sonunda, bugün gelecek hafta inşallah e, görüştüm geçen hafta Çevre Bakanlığı'yla. E, bir ekip gelecek, orada ofis kuracak ve oradaki mal sahipleriyle e, görüşmeler başlayacak. Bu görüşmelerde Kızılay ve Hoca Bey'de yapılan yüz yedi adet dükkanın burada kullanılması sağlanacak. Ayrıca dairelerde var. Ayrıca para da e, desteği olacak e, Çevre Bakanlığı ve sonuçta o bölgeyle Razı Pazar anlaşılacak ve inşallah dönüşüm proje yapılacak.
Ben soruma geçeyim Sayın Vekilim. E, bu e, Sayın Mustafa Sarıgül her basın toplantısında hızlı tren projesi için bin T L gibi bir küçük e, miktarın e, şeye konulduğunu söylüyor. E, siz de otuz sekiz milyon milyar T L gibi bir yatırımdan bahsettiniz. Bu hızlı tren şey bin T L mi yoksa bu otuz sekiz milyar içerisindeki rakam, yani rakam verebilirseniz sevinirim.
O şu, o şu demek. Biraz önce anlattım ya, projeler yapıldı, fizibiliteleri yapıldı, ülke için yararlı olduğu anlaşıldı ve yatırım programına alınacak. İşte orada iz bedeli denilen bir para var. Yani onu gerçekleştirmek için oraya genelde bin lira konur.
Sembolik.
Yani sembolik bir rakam. Denir ki biz bu projeyi aldık, hükümet olarak kabul ettik, bunu yapacağız ama bunun için de para para bulmaya çalışıyoruz. Belki kredi, belki e, genel bütçeden o ödenek aktarılabildiğinde başlayacak. Zaten ihale edilmiş bir hat. Bir kısmı da yapılmış, cüzi bir miktarda yapılmış bir hat. Sivas'a giderseniz Sivas'tan Erzincan'a doğru, yani Hafi'ye doğru orada bir takım e, altyapıların yapıldığını görürsünüz. Ama para, yani deprem dolayısıyla, pandemi dolayısıyla kaldı çalışmalar devam ederken. Şimdi de inşallah e, para